Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kelim niye kelim lan, dur bir, bir dakika. Arkadaşlar düzelttim. Bugün e, Deniz Kızı testi oynuyorum videosuna bir like gelirse bir günlüğüne kendi karakterimin Deniz Kızı videosunu çekeceğimi söz vermiştim ve iki like gelmiş. Çok teşekkürler arkadaşlar. O zaman ben de yap yapayım dedim. Baş yap başlayalım. Of, fakir olmasaydık burada çalışmazdım. Keşke fakir olmasaymışız. Şu, değil mi? Ama biz fakiriz diye denize bile sokmuyorlar bizi. Ne güzel bu deniz. Keşke bir deniz kızı olsam da bu denize hep girebilsem. Dileğiniz kabul edildi. Artık de, de, her denize girdiğinizde deniz kızı olacaksınız. O ses neydi ya? Allah Allah. Neyse. Acaba gerçek miydi? Ay, gerçek değildir be. Kafamdan uyduruyorum. Başka bir isteğiniz var mıydı? Yok yok. Çok teşekkürler. Ee, benim yanımda azıcık para kalmış da var mısın, olur mu? Ya, taksitle alsam. E, olmaz. Onu anneme sormam lazım. Tamam, size annenize sorun. Anne, anne. Efendim kızım, ne oldu? Ya anne, bir yere para vermek istemiyormuş da yani taksitle ödemek istiyormuş, olur mu? Olmaz kızım ya, parasını vermeli. Tamam anneciğim. Nerede? Dışarı çıktı. Çıkmıştır kesin. Ay. Aa. Lan. Nerede? Yok. <gasps> Deniz kızları. Yok, hayal görüyorum. Dur ya, öyle bir şey yoktur. Neyse. Patrondan izin alıp belki denize girmeme izin verir. Ayaklarımı sokarım. Patron, patron. Efendim, ne oldu Nisa? Yine bir şey mi oldu? Yok patron, azıcık ayağımı suya sokabilir miyim? Çok işte üf, of, anladınız siz. Tamam sok. Ama başka bir şey yapma. Fakirsin çünkü. Tamam. Şöyle sokayım. Aa! Denize düştüm. Boğuluyorum. Nasıl? <gasps> Bu ne? Dur bir saniye. Oha! Gerçekten deniz kızı olmuşum. Çok eğlenceli bu. O denizin altına bakabileceğim. Aa, orada bir delik var. Yanına git. Deliğin içinde ne var acaba? Gideyim.
Oha, ne güzel bir yer. E, dur bir saniye, ben niye hala böyleyim? Neyse, düzelir. Oha, yok artık. Şunun güzelliğine bak. Ay dur, patron kızar. Gitmem lazım. Nerede bura? Of, neyse. Şuradan gideyim. Patron kesinlikle kızacak. İki dakika ayağımı sokacağım da. Ge- rüya, rüya mı ya bu? Yok yok, rüya. Ya nasıl? Ben gerçekten deniz kızı oldum. İnanılmaz. Gerçekten deniz kızı oldum. Ah, dur, patron beni böyle görmemeli. Koş koş koş. Şu diğer taraftan çıkayım da patron beni görmesin. Oh, çok güzel. Acaba bu sadece bugünlüğüne mi? Keşke bugünlüğüne olmasa. Neyse. Ya kendime niye döneceğim? Heh. Tamam. Sakıp geldin sonunda ya. Yarım saattir seni bekliyorum. Patron özür dilerim, birazcık geç kaldım. Tamam. Arkadaşlar bu arada başka bir bu kızın hikayesini yapıyorum şu an, farkındasınız. Başka bir kızın da hikayesini yapmamı isterseniz like atabilirsiniz. Mesela böyle bir kız. Bakın bunun saçı böyle ama farklı bir kızınkini yapmamı isterseniz like atın veya yorumlara yapın. Ay ya like of. Bir like gelmesi yeter. Şey patron, ben şarkıcının nerede olduğuna bakayım. Tamam. Ay gelmiş. E şey ben şu mikrofonu alayım. Yarım saat şarkı söyler ve herkes dağılmaya başlar. Patron herkes dağılmaya başladı. Ben istersen şeyleri toparlayayım. Toparla. Annene söyle. Şu yerler çok pis. İşte. Tamam patron. Anne, efendim kızım. Yerler çok pislenmiş. Patron toparlamanı istiyor. Tamam kızım, ben toparlıyorum. Patron söyledim. Aferin. Bir işe bir iş yaradığını gördü. Şuradaki masayı toplayalım. Şöyle şöyle. Bu bardağı alıyoruz. Sonra karıştırmaya çalışıyorum. Ay neyse. Şey, herkes dağılmaya başladı. İsterseniz gidebilirsiniz. Yok yok, ben burada birazcık daha söyleyeyim. Tamam. Buradaki masayı topluyordum en son. Toplar ve gece olur. Aa, <laughs> sabah olur. Ay.
Artık herkese anneme söyleyeyim. Para patrona söyleyeyim her şeyi. Patron patron efendim ya. Hep patron patron başımın etini yedin. Şey bir, bir, bir şey göstereceğim size, bir gelebilir misiniz? Tamam geliyorum. Yine bir bokluk göstereceksin ama ne boklu? Niye atlıyorsun bak? Ben sana izin vermediğim sürece atlamayacaksın, tamam mı? Bir dur gör. <gasps> Sen ne? A, a, sen ne? Gerçek? Aa, sen bir deniz kızı mısın? Hayır, dün hayali, dün işte dün, dün biri bana sen artık bir dileğiniz kabul edildi falan yaptı işte. Ay! Söyleyemedim be. Ne? Ne? Lan? Lan? Kase. Hı-hı. Tamam, götüreyim şimdi. Buyurun. Şöyle yere koy. Tadı çok güzel. Koydum. Birazcık daha yapmam gerekiyor. İşim çok. Ne yapayım? Bu kadar işi olan biri nasıl yapar ki? Bayağı bir meyve suyu yapar ve denize girmeye gider. Bu da sonuncu, en iyisi koyayım. Koydum. Şimdi denize girmeye gideceğim. Gün batıyor. Evet. İşte tam vakti. Çok güzel. Değil mi? Bakın. En güzel deniz kızı ben miyim acaba? Aa, başka deniz kızları var mı diye bakayım. <gasps> Çok güzel bir deniz kızı var. Merhaba. Merhabalar. Sen burada yeni misin deniz kızı olarak? Evet evet yeniyim. <gasps> Çok tatlı. Tam çok tatlı biri. Aa, benim benim de saçım kırmızı ve şeyim de kırmızı. Çok güzel. Deniz kızı olmak ne güzel.
Deniz kızı, önceden deniz kızı olanlar ne şanslıymış ya. Çok güzel. Bayıldım. Şöyle ayağıma. Çok güzel ya. Ay patron çağırır şimdi. Benim denize girdiğimi biliyor. Artık bir deniz kızı olduğum için girmeme izin veriyor. Pis olma, olmadığımı düşünüyor. Çünkü deniz kızları hep denize girer. O yüzden. Hmm. Şöyle. Kimse yokken şurada dönüşeyim. Hadi, hadi. Dönüş. Dönüş eski haline. Tamam. Kış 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 kış. Heh, patron ben geldim. Biraz daha lazım mı? Lazım lazım. Hmm, birazcık daha yap. Tamam. Ama bu sefer karışık. Hepsinden koy. Tamam koyuyorum patron. Şöyle. Çok güzel. E bunu da ben içeyim artık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Başka bir deniz kızının hikayesinin de gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir like gelirse yaparım. Uzun zaman sonra yaptım. Özür dilerim. Bu videodan bu kadardı. Bye.